Oldu da.
Evet canlarım ciğerlerim. Hadi bakalım İlker'in günahı.
İyi.
Bu ne lan? Nasıl kastım lan?
İyi şeyin günahını attık abi ya.
Hadi İlker'in günahı olmaz öyle mi?
Marked a location.
Ya artık haram olur. Oynayamazsak diyor.
Ne yapıyorsunuz la adamlara?
Kilim gitti ya.
Lan durun şuradan bir çanta bulayım, bir şey bulayım lan.
Kilim var orada bir tane.
La, la önümde adam var la.
Ben şu kilimi almayı. Abi ben öldüm. Adam arkadaşını tutuyor. Abi destek.
Orada hep
Nerede abi, info var mı?
Nerede tutuyor lan?
kime destek vereyim?
Önümde ya.
Etiyar o tarafta, sen o taraftasın.
Allah. Abi ben öldüm.
Ölmezsin, geliyorum.
Bir kişi daha var.
Canı hiç yok. Sana gelen canı hiç yok.
Bir kişi daha var.
Anana uğradım geldi bile ya.
Burada önümde.
Dikkat et.
Ha oğlum.
Yapma yapma yapma.
La abi mermi
Etiyar
Teammates can still recall
değiştiriyorum ya.
sesi nasıl böyle duyuyorum lan?
you.
Adam arkamdan geliyormuş benim Etiyar.
Mermi değiştirken yakaladık abi. Oynayamıyor.
Ben sesi niye iyi duymuyorum la? Arkamdaki sesi duymadım la.
Abi bir tane kilim çaldı ya.
Çıkar mı abi ya? Kit, kit bulabildin mi?
Bulamadım abi. Bulamadım abi. Evden atıyor ya öbürü. Çık buradan çık.
Help!
Ya o
O kadar yedim piç kurusu, nasıl ölmüyorsun ya?
Yapma abi.
Sese bak Etiyar'ın.
Ya bu evden nereden atıyor ya? Ha gördüm adamı gördüm.
Lazım ya.
Gördüm gördüm gördüm. Üst cam.
Adam burada la, benim yanımda, gel bak. Ha canı, ooo çok güzel Gassal.
Oo bomba.
Gassal iki baygın vardı burada.
Çok iyi bomba attım abi.
Vallahi iki baygın.
Nereye attın Gasal?
Aa burada, burada sürünüyor, gel benim yanımda adam gel.
Oynadım da canım yok abi canım.
Yo burada kimse yok başka, gel. Gel şunu bıçakla kapat.
<laughs> Kavat. <laughs> Sese bak la.
Geliyor geliyor.
Gel. Güzel kardeşim. Ete gel
bak içeride. Bak çimenin arkasına saklandı. At, at hırsızı.
Etiyar çok tatlısınız ya.
Şu önümdekini oynuyorum ben o zaman.
Asist verdi bana.
Dur abi ben bir candayım.
Ehtiyar ikimiz de uçaktayız şimdi. Lan bu, bu şey güzel kardeşim.
Ben değilim la.
Candayım beraber.
Duyuyor musun beni?
Ya bir arkam sıkıyor bir önüm sıkıyor. Ne saçma salak bir şey ya.
Dolu ya dolu.
Nereye? Ay ya abi arka vurdu ya.
Nere?
Aa, kafayı yiyeceğim. Burada önümde. Abi gel buraya gel. Gel abi gel.
Sakin ol. Sakin.
Neredesin?
Abi burada önümde.
Aha kim geldi lan?
Help!
Yapma ya. Yapma ya.
Abi arka ön her yer dolu ya.
Şimdi biraz daha geç
Cemo sen neredesin?
Lan kimse
gelecek.
Lan tepemde adam Etiyar.
yok.
Aa,
Abi nereye indin?
Ananı avradını senin ya.
Ben Cemal Usta'nın yanına gidiyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Sen gele dur ihtiyar.
Cemalettin abi çektiler abi, ben kaldırmaya gidiyorum.
Gele dur. Çok güzel yere atladı pezevenk.
Bur- Burada adam mı var abi?
Ben gid ben ben gidiyorum, ben kaldırma orada. Gelin Poçinki'ye abi, buradan kaldıralım.
Nereden kaldır?
İhtiyar nereye atlıyorsun bakayım bir.
Abi sen bir... Kim var burada ya?
Lan ha, ha orada vurdu Gassa.
Abi
Senin altında vurdu la. Stalbel'de adam tek başına çatıda.
tam ben Gassal'a gidiyorum.
Enes alın la şunu.
Üçlü var abi.
Ben Gassal'a gidiyorum.
Üç, çat, çatıda da var, çatıda da var.
Çatıdaki vurdu beni.
Her yer dolu.
Tam ben gidiyorum.
Lan çok güzel. Odanın anahtarını neyi buldun? Lootum da sağlamdı lan.
I'm recalling a teammate.
Adam çok güzel yer aldı ya.
Gassal. Ben çok kötü bir in- iniş yaptım ha.
Thanks.
Hangi çatıda bilmiyorum adam.
Benim üstünü çatıda ya.
Ama beni.
İhtiyar Poçinki'ye mi gireyim?
Abi burası çok pis bir yer ya.
Atladı mı?
Bak yenilendikten sonra buraya gelinmez.
Yo yo girme, canlanman yok. Gel yanıma, gideriz buradan.
Ağzına tüküreyim. Açığa düştüm, geri döndüm.
Ben hiç bilmiyorum buraya.
Vallahi açığa düştüm.
Adam var burada, gel.
Alır.
İhtiyar açığa düştüm ben.
Ben de hiç bilmiyorum.
Çatıya nasıl çıkılıyor?
Bir adam daha geldi.
Daha da adam geliyor ya.
Ben merdivenlerden...
Buradan çıkılıyor mu çatıya?
Aa fişek buldum. Fişek buldum ha. Bir daha geldi. Dikkat et ha.
Abi bu ne ya?
Yakın geliyor ayak sesleri. Buralarda bir yerdelerdir.
Yani bu nasıl bir yer ya bro? Yok yedik.
Nerede adam var İhtiyar?
Ulan Yasin. Yasin. Etiyar önümde önümde sıkıyorlar bayırda şurada.
Kaçmaz.
Marked a location.
Ha burada üstte adam.
Ne yapayım lan? Bir şekilde görmüyorum ki birader.
Etiyar kasıyor, buraya gelen var.
Gel aşağı gel gel ya gel. Ne yapıyorsun Doruk?
Abi buraya nereden bulaştı?
Evet. Hadi ya git yat git.
<laughs>
Git yat git. Dışarısı geliyor.
Daha da geliyor insanlar ya.
Ulan ne? Herkes de çatıya iniyor lan, ben anlamadım ya. Aa önümde biri.
Niye kimse?
Beyler oynayın, sıkıntı yok. Ben buradan kaldırırım. Kaldırmada yatıyoruz biz.
Abi adam göremiyoruz ki nasıl oynayacağız?
Adam çatıda ihtiyar.
Ha yakınsanız
Aa sağda altta.
Çok iyi yerde ya adam.
işte bilmiyorum ki.
Pusu da orada ya.
Oynadım ona.
Ete, Ete buraya da kimse inmiyor ya.
Oha iki kişiler.
Oy.
Help!
<laughs> Enes
Ya oğlum.
Enes öldün lan.
Benim vuran dürüzü değil mi lan o?
Burada
Help!
Gassal da ölecek. <laughs> Valla cana baksana.
Abi alttakini vuruyor, üstteki vuruyor. Abi buraya nereden bulaştın sen ya?
I'm recalling a teammate.
bok gibi bir yer ya.
La in, bir indim depona
Ne pis bir
Sıkıntı yok.
indi piç ya.
yer ya.
Thanks.
Ananı avradın ihtiyar ne biçim kastım.
Et et Ete bizimkileri kaldırdım ya.
Nereye gidiyoruz buradan?
Geliyordu.
Poçinki.
Biz ne?
Poç, Poçinki abi.
Çünkü de abi
Gel ihtiyar gel.
diyorum.
Bizimkiler de geliyor. Oynayalım artık.
Ne abi?
Adam var mı ki abi burada?
Gene silah sesi yoktu ama dikkat edin. Silah sesi gelmedi hiç.
Geldi.
Kim sıkıyor lan?
Ben ben. Araç. O kadar hayalet oldum adam. Ben dedim ona git yat babacım dedim.
Burası var burada abi.
Gecesinin altında varmış.
Oğlum adam.
altı
Ama M dört var
Gençler
x var fazla.
ya.
burada M M dört var.
I got supplies.
M dördüm var.
Alırım ya. Nerede abi? Al- Geldim ona.
Ya şu namussuzlardan da bir şey vermiyor ya.
Yok abi ya.
Niye çıkmadı lan bu duvardan?
Tuhaf tuhaf ses çıkarıyor. Hayratine tüküreyim.
Hafif makinalı susturucu abi alırım ha.
Ben de alırım.
Alırım.
Bana da bana da.
altı x var, üç x var fazla bende.
Çanta bulamamışım ya. Oo, o ne ya? Vallahi ikisinden birini alırım reis.
Bunlar bu.
Burada dipçik mipçik var ha.
Abi kasıyor.
I got supplies.
Dipçik var, kit var bir sürü.
Gassan neredesin?
Buraya biri, biri gelecek. Biri gelecek mi?
Sağ.
Biri mi oynayacak?
Hop.
Hangisi istersen abi. Bir araba mı oynadı? Ne yap?
Altıyı buraya bıraktım ha.
I got supplies.
Marked an enemy's death crate.
Otomatik susturucu var.
Oo, fişek atmışlar lan dibimizde.
Nerede dibimizde?
Kaldırma tarafı.
Çanta arıyorum ya.
Yelek var burada Enes.
Düşman görüldü.
Yeleğim var abim de çanta arıyorum.
I got supplies.
üç x. Şey üç seviye.
Beyler kasıyorum ha. Sağlam kasıyorum. Kaldırma tarafında banko adam var. Haberiniz olsun. Burada süzülen balon var. Balon olmayan var mı?
I got supplies.
Yok bende.
Yok. Ha benim yok. Al ihtiyarsa. Bende süpürge var.
Susturucunun orada mı ihtiyar?
Mürkem var. Etiyar. Süzülen balon yazıyor.
Nerede yazıyor?
İşaretimde abi. En son işareti ben yaptım işte bak.
Ha. Susturucu yapmışsın da bakıyorum hemen.
Abi şey burası var, burası.
There's an ambush. Play it safe.
Kilise var, kilise var, kilise. Kilise var. Oo bir iki. Çok iyisin. Altta da var.
Watch out.
Baydım onu.
Öbürünün de canı yok.
Onu da baydım.
Be Beyler adamlar şey ha.
İkisinin de kaldırması var ama. Oo K N T atıyor.
Birini çektim baygını.
Ama benim kilim geldi lan. Çok iyisin.
Ben çektim ben.
Yukarıdaki kaldı.
Oynuyor mu abi?
Abi. Biri K N T atıyor ama bak.
Oyna onu.
Benim uçmam yok. Ha şeyim var. Süpürgem var.
Abi yukarıda yukarıda bak.
Marked a location.
Ad- Adam burada.
Help!
Ana adam burada önümde.
Help!
Oo!
Nerede abi adam ya?
Abi destek.
Marked a location.
Üstü üstü üstü.
Nerede abi adam?
Cover'ım ben. Ben cover'ım. Bana gel. Uçuyor. Uçamadı.
Tepedekine gittim ben de zaten.
Gel bana gel. Arkadaşına geçti. Abi aşağıda. Abi, senin altında solda.
Watch out! Marked a location.
Abi Mehmet abi altında. Süpürge geldi bir tane. Cemalettin abi gel. Cemalettin abi gel.
Kaçıyor kaçıyor dur. Kaçtı la.
Abi sen gel sen.
Kaçarken şuna döşeyim dedim de.
Kaçmadı, kaçmadı, kaçmadı.
Ha.
Kaçtı kaçtı mavinin arkasına doğru uçtu ihtiyar.
Bence kaçmadı adam.
Gördüm. Aa biri daha var. İhtiyarın yanı.
Adam geldi. Adam geldi.
İhtiyar solda.
Bot galiba.
O bot bot.
Lan değilmiş lan.
Bot bot.
Eter kaldıracak bunları.
Şuraya girdi ya en son.
Yo yo kaldıracak.
Niye info atmıyor lan? Aman aman.
There's an ambush. Play it safe.
Kalktılar.
Geldi lan, çatıya geldi.
Adamlar geldi geldi.
Biri baygın.
Sakin. Abi çıkamıyorum buradan ya. Abi nereden atıyorsun ya? Kaldırmadan atıyor ya.
Ee,
Dövüyor la ihtiyar.
la oğlum nereden vuruyor lan?
A M R atıyor abi. A M R vuruyor A M R.
Vuramadım ki yerini.
Allah ben de göremedim bilmiyorum.
İhtiyar şunları açlayak ya. Aa araba geliyor kaldırmaya.
Adam G G.
Şunlarda bir keskin var mı Enes?
Abi M dört var.
Bu.
M dört var.
İhtiyar bak üsttekinde bir şey yok. Bunlar yeni indi, arkadakinde var loot ha. Abi şey ölmeseydi çok iyiydi ya.
Keskin lazım ya bana.
Abi ben yukarıda sanıyordum ya.
İhtiyar al.
Ananı avradın A M R
Adam aşağıdaymış.
Hop.
görüyormuş.
E,
La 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 tut tut tut. Tut tut tamam kurtardım.
Gel buraya gel gel. Çekmesin çekmesin çekmesin. Hayır çek çek.
Ana hangarda mı lan bu? Nasıl vuruyor oradan?
Ben de yedim ha. Tepede herhalde hangar tepe. Uçarak geliyor uçarak geliyor. Uçarak geliyor.
gelsin gelsin.
Sağ köşe. Bomba atabilir.
Geçmedi ya, geçmedi.
Abi uçarak öne doğru geldi gördüm.
Nereye geçti?
Sağa doğru geçti.
Marked a location.
Ha, ha, uçtu adam geldi.
Ha geldi burada burada.
Ha şimdi geldi. Tek mi lan bu?
Tek.
Tek.
Değil değil.
Bir can toplayalım.
Ha tekmiş tek.
Tek olması lazım. Ama çok açık. Şöyle bir şey yaparız. Ben de bu tarafa açılırım.
Hemen tepede gördüm.
Canı yok, canı yok. Enes oyna. Bir canı var şu an, oynaman lazım.
Nerede? Gö- Bilmiyorum ki adamı.
Tam
Abi düştü düştü.
Adamı görmüyorum.
yamada gel.
Oyun alanına düştü adam. Adam düştü düştü. Oyun alanına
Oyunu.
Düştü mü?
düştü oğlan. He he.
Hayır düşmemiş düşmemiş.
Düştü düştü ama. Kaldırması vardır.
Ha düşmüş de.
Düştü yani gördüm.
Kaldırması varmış evet.
O kadar vurdum ki düşmemiş. A M R bunda gel ihtiyar.
Bunda A M R'nin de ben vermiş yok ya onun.
A M R oynamaz ki ya.
Bitirmiştir abi on tane zaten.
İhtiyar gel, ben sana seksen, seksen para atıyorum, al.
Al yine dur.
Al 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 al.
Evet ya al atma gel gel atma alana gel. Şuraya girince at. Zımbırtı iptal edersem süresi var ya onun.
Ben, İhtiyar benimkine binersin.
Tövbe estağfurullah ya. Abi yeter ya.
İhtiyar Rozhok Market'e gidelim o zaman.
Oğlum süpür
Rozhok
Vallahi yeter ya.
lan.
Market'e kadar sür.
Tamam. Bom şef.
İhtiyar araba var, alacağım.
İyi çıktık yine oradan ha.
Araba lazım bize.
Al al. Ama var ya Araplar bir sövüyor, bir sövüyor. Ete beni de al.
Hemen pardon.
Ya bu adam çık şey e, Gassal'ı bitirmesin diye çıktım orada.
Esiyat va- vallahi başım ağrıdı ya.
Öbürü baydı beni ya.
Şunu pas at yap ya.
Bence de Passat yap abi. Doğru doğru. Aa, adam uçuyor adam.
Adam uçuyor lan, uçuyor. Ya al lan şunu.
Nerede la?
Önümde lan, düştü düştü, çiğneyeceğim. Taşta.
Düştü. Arkadaşlarım var. Kaldırması var.
Var var.
Lan! Aa ne alaka?
Oyna oyna oyna.
Ağzına tüküreyim ya.
Oyna.
Nasıl düştün ya?
Abi.
Oğlum.
Abi ne alaka? E, araba yavaşlamıştı.
İnşallah şurada adam yoktur ha.
Kaldırması var ya.
Adam var adam. Mavi galiba. Bin arabaya.
Ve olsa abi çoktan kanatırdı bizi.
Bin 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 çabuk.
Cam basıyorum abi.
Ha bunda ne var lan? Kes, keskin mi? Aha M yirmi dört var.
Ya yok.
M yirmi dört var. M yirmi dört var, M yirmi dört.
Aldım. Aa adam geldi.
Yürü. Bot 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 bot.
Ah be ihtiyar. İhtiyar gel markete kadar. Burada varsa da yapacak bir şey yok.
Abi olsa çoktan çıkardı ya arkadaşım arkadaş olsa.
İhtiyar kendine dürbün mürbün al. İhtiyar hadi rush. Gel Enes.
A M R mermilerini bıraktım, haberiniz olsun.
I got supplies.
Abi ben buradayım zaten, dışarıdayım ya.
Abi ya. Yasin ölmeseydi çok kötü.
Ya denedim ama.
Yasin nasıl çektirmiş?
Aa karşıda araba var lan.
Marked a vehicle.
Şurada. Gördün mü? Boş herhalde.
Ya gel boş ver ya. Bin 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 bin. Rush abi rush.
Dedim ne bileyim pusu musu mu?
Zaten kal zaten kalmış on dört kişi. Arabanın dibi ya.
Abi bu da değil ya. Siyah abi siyah.
Enes sende şey çift çalışıyor mu?
Heh. Çalışıyor. Çalışıyor.
Bende arabanın turbo çalışmıyor anasını avradını.
Sal.
La oyundan atacağım.
Ben her şey çalışıyor.
Araba var lan.
Sal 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 sal. Sal. Sal.
Attı bile, attı attı.
Oyundan attı.
Gel gel ihtiyar gel. Gel gel gel.
Dönecek lan bu, bu arabaya çarp.
Gel ihtiyar.
Et. Etiyarı çıkıştır da gitmesin bari.
Çarparsam.
Tamam. Dur. Tekerleri patlar mı?
Patlatma da. Patlatma patlatmaz. Patlamaz zaten abi. Gidelim yürü.
Etiyarı niye oyundan atıyor la?
Abi bazen beni de atıyor ya. Bu araba ne biçim dönüyor lan?
Şu aralar şeytan kulağına beni atmıyor la.
Allah arada beni de atıyor.
Etiyara yazık oldu. Ölecek orada. Alan ne kadar? Alan bayağı da küçük la.
Gelir o ya, hızlı giriyor onunki.
Ölür la.
Yo yo ölmez.
Etiyar sargı bas. Etiyar. Geldiysen sargı bas.
Kendi kendine sargı basıyor şeyi var.
Etiyar sargı bas.
Var var.
Benzin bitecek.
Hah geldi.
Benzin bitti. Benzin bitti benzin.
Ya nalet gelsin. Bu yanlış hangah benim buna nasıl sıkıştı la?
İhtiyar. Anasını avradını ya.
Etiyarı bekleyelim. Enes gitme. Alan içi bura tamam.
Bekleyeceğim.
Abi var ya öyle bir yerde attı ki oyundan ihtiyar.
Ha duvara çarpmasaydı.
Adam var mı buralarda?
Allah'tan
Görünmüyor ihtiyar oralarda adam.
Duvara çarpmasaydım Livy'ye geçerdim ihtiyar.
Ha.
net. Biz de seninle beraber giderdik abi.
<laughs> Harbi la. Siz oradan buraya nasıl geldiniz la?
Araba bulduk.
Oğlum bura hiç iyi değil ki ya. Gelin üste çıkalım gel.
Çıkıyoruz, çıkıyorum ben zaten. Çıkıyorum. Seni bekledik.
Seni bekledik biz ihtiyar.
Ha tepede gördüm adamları.
Vallahi.
Harbi mi diyorsun la?
Hmm.
En tepe mi?
Watch out!
Araç. Buggy geldi.
Dur lan oğlum.
La araba geldi la. Oğlum ben takıldım lan.
Çek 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 taşa çık taşa çık.
En tepede adamlar var.
Taşa çık taşa ihtiyar.
Ne taşı la?
Tepeden adam bak, bak sıkıyor da o yüzden diyorum.
Yaşa taşa başa.
Abi ya üç x var mı onda ya? Etiyar.
Soldan uçuyor bak,
Bende var üç x. Adam geliyor.
Bilmiyorum ki ihtiyar.
aşağıya doğru biri geldi solunuza.
Adam lan. Adam geldi adam. Bende var üç x. Bende var.
Heh.
Ben veririm sana. Önümde adam var.
Marked a location.
Şurada.
Ananı avradını tepeden sıkıyor.
Lan oğlum öldüm anasını avradını ya.
Help!
Abi tep... Etiyar nereden vuruyor beni ya?
Tepe var dikkat edin.
Bayıldı o.
Beni bir yerden vuruyor abi ya.
Marked a location.
Tepe baygın.
Tam sağdan vuruyordu abi.
Marked a location.
Burası da var. Burası da var.
Beni oradan baydı işte Enes. Arkadaşına geçti Enes.
Var mı? Lan.
Enes senin önünde bir yerde.
En tepede var.
Abi arkadaşı var ya. Biliyorum, gördüm reis.
Nerede diğeri?
Abi arkadaşını kaldırıyor solda.
İhtiyar sağa açıldım, dikkat edin. Tepelerine dolanacağım.
Sağ açılma, sağ açılma. Kayada bir yerde.
Nereden kaldırıyor acaba?
Şu kaldırdı.
Ha geldi kill.
Bomba attı.
Geldi benim kill.
Benimki gelmedi.
Bomba attı, dikkat et.
İhtiyar dikkat edin. Çok iyi yere geçtim.
Tepede bir baygınım daha var benim.
Ananı avradını, bir adam da buradan geliyor. Hadi bakalım geçmiş olsun.
Önü... Önümde ya.
Yanmasaları lazım. Ananı sikeyim senin ben ya. Aşağı düşürdü beni. Abi görmüyorum. Bir baygın daha.
Ya kötü yerde kaldım ya.
Enes nerede?
Abi ya.
Marked a location.
Çok iyisin. Yemin ediyorum hep gitti killerim ya. Bu önüm temiz mi? Temiz olması lazım.
Oo, burada adam var.
Marked a location.
Adam var. Cemo önünde adam
Hayır.
Aman o.
var.
Hayır ya, bitti o. Bitti abi, o bitti.
Yok şimdi vurdum işte.
Watch out!
Ulan. Abi ya adama bir sıktım bir sıktım bir mermide öldürdün ihtiyar ya.
Allah Allah. Abi bu adam.
İhtiyar ne bir mermisi lan, P doksan'dan taradım.
Ben bu adamı daha kaç kere vuracağım ya?
Aa, sağdan adam gelecek. Sağda adam vardı.
yirmi dört falan var burada.
Ta nere la? Benim olduğum yer mi?
Yok yok şu taraftan. Niye info atmıyor ya?
Aa burada adam.
Abi dur dur.
Help!
Nerede?
Ananı avradını.
Yapma.
Aa, Ete, Ete üç,
Kaç kişiler?
İhtiyar yapma etli.
üç kişi de burada, üç.
İhtiyar acele etme. Şunlarda P doksan var mı ki?
Ya öldüm öldüm.
Aha P doksan var valla.
Üçü de burada, üçü de. Beyler bak biri yanımda.
Bekle Enes.
E, Cemal önünde.
Enes bekle. Enes bekle.
Önünde önünde.
Marked a location.
Uzak dur.
Abi dur.
Enes acele etme.
Ha geldiler Enes.
Abi ne yapayım abi?
Tamam görüyorum seni.
Arabanın arkası Enes, bir molotof at. Mol at, sana mol atıyorum.
Abi atamıyorum. Atamıyor, atamıyor.
Tamam. Bak tam benim yanımda. Bana bir bomba atın.
Sağım da var.
Diğeri de aynen biri de sağda.
Sağım da var abi. Alan dışı bunlar.
Alan dışı boş. Acele etme ihtiyar. Acele etme. Enes sağda kamyonun arkasında.
Ee, sağım gelecek benim.
Gelecek ha, oradan gelecek. Yo yo sağın yok. İkisi de burada.
İkisi de burada abi. Adam yok başka.
Harbi mi?
Aha. Uçtu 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 Enes.
Abi uçtu da. Önümde biri hala.
Help!
Tamam. Bırak Enes, bırak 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 bırak.
Abi be.
Cemo baksana yola.
O da bayıldı.
Marked a location.
Öldü öldü, alanı öldü.
Öldü öldü.
Onu gitti ya.
We are number one.
Vurdum ona.
Enes'i çekebildi mi la?